Yeni bir alıştırma videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda alıştırma 13'ü işleyeceğiz. Alıştırma 13'te yeni bir nota karşımıza gelecek. Notamızın ismi La notası ve üst telin boşunda yer alacak. Şu şekil. Üst telin boşu. Zaten parmak numarası olarak da 0 yazıyor. Eğer La'nın altında 1 yazarsa parmak numarası olarak onu orta telde, yani ikinci telde üçüncü perde ile birinci parmakla alacağız. Şu şekilde. Eğer 0 yazarsa da üst telin boşunu kullanmak zorundayız arkadaşlar. Alıştırma 13'teki kullandığımız La üst telin boşu. Hatırlıyorum, alt telin boşu Re 0'dı. Üst telin boşu da La, parmak numarası olarak 0. Alıyorum arkadaşlar. Re, E, Re, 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 E, Re, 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 E, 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 Re, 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 La, A, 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 Re, Mi, Mi, Re, Mi, Mi, Re, Mi, Mi, Re, E, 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 Do, Re, Re, Do, Re, Re, Do, Re, Re, La, A, A, A. Hızlı alıyorum arkadaşlar. Tekrar alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, çalışmanın sonunda bu son çalıştığımız hıza ulaşmanız gerekiyor. Yine sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz. Ben zaman buldukça okuyup değerlendirip cevaplandıracağım arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.